Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. SolidWorks'te montaj video serimin altıncısına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yine montajda gelişmiş montaj ilişkilerinden Profile Center'ı, yani profil merkezini ve Path Mate yol montaj ilişkisini örneklerle açıklamaya çalışacağım. Önce e, Profile Center, profil merkezi ile ilgili örneğimi açıyorum. New butonuna bastım. Assembly montajı seçiyorum. Masa üstünde arkadaşlar profil merkezi yol montajı diye bir dosyam var. İlk e, profil merkezi örneğim için e, şuradaki küresel, taban, sweep ve silindir parçalarını open diyerek montaj ortamına çağırıyorum. E, burada fix olan parçam e, şuradaki küresel. Ben bunu fix olmasını istemiyorum. Serbest olmasını istiyorum. Sağ tuşa bastım. Buradan float yüz diyerek bunu serbest bıraktım. Şu parçamın sabit olmasını istiyorum. Tekrar sağ tuşa bastım. Fix dedim. Yani sabit dedim. Şimdi Mate komutuna girdim ilişkilere. Buradan Advanced Mate'e, gelişmiş ilişkilere giriyorum. Kullanacağımız e, montaj ilişkisi Profile Center, yani profil merkezi. Ne iş yapıyor profil merkezi arkadaşlar? Şunu yapıyor. E, bu şekilde e, basit, yani tek hamlede oluşturulan katı modellerin merkezlerini e, bularak diğer parçanın merkeziyle anında ilişkilendiren bir komut. Artısı var. E, birkaç montaj ilişkisini e, devre dışı bırakarak bu işi bir hamlede yapan komutlardan bir tanesi. Hemen bakalım. E, Profile Center'ı çalıştırdığımda şuradaki Mate Selection kutucuğuna e, parçalarımın yüzlerini seçmem lazım. Önce sabit parçamın bu yüzünü seçtim. Görüntüyü faremin tekerleğiyle yukarı doğru kaldırdım. Şuradaki silindirin alt yüzeyini seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar silindiri ne yaptı? Alttaki dikdörtgen parçanın tam ortasına hizalayacak biçimde birleştirdi. Yani aslında burada Profile Center'la iki montaj ilişkisini tek hamlede yaptık. Ne olabilir bu iki montaj ilişkisi?
Bu silindirin buradaki dikdörtgen prizmanın üst yüzeyinin tam ortasına gelebilmesi için daha önceki videomda anlattığım genişlik komutunu uyguladı. Bir. İkincisi çakışıklık komutuyla bu yüzeyi çakıştırdı. Böylece iki işlemi tek işlemde yapmış oldu. Bu yönden bir avantajı var. Yine e, burada arkadaşlar bir mesafe olayımız var. Buradan da bu çakıştırma işlemi yerine bir ne yapabiliriz? Mesafe verebiliriz. Bunu istersek Flip Dimension'la ters yönde de vermemiz mümkün. Yani kullanışlı bir komut olduğunu söyleyebilirim. Ee, devam edelim buradan. Daha sonra şuradaki sweep ile oluşturduğum parçayı da yine Profile Center'la bunun alt yüzeyini seçiyorum. Geliyorum silindirin üst yüzeyini seçtiğimde yine gayet e, güzel biçimde her ikisinin merkeziyle burada birleştirmiş oldu. Burada eğik açılı bir e, yüzey olmasına rağmen diğer parçamı da buraya eklemeye çalışacağım. Yine Profile Center dedim. Buradaki açılı yüzeyi seçiyorum. Şu son parçamızın da örneğin bu yüzeyini seçtiğimde açılı yüzeylerde de gayet uygun biçimde bu komut uygulanmakta. Bence kullanışlı bir komut olduğunu söyleyebilirim. Ee, Profile Center ile ilgili ikinci örneğimizi açmak için buraları kapatıyorum. Tekrar New dedim, Assembly diyorum. Bunda da buradaki iki parçamı seçiyorum arkadaşlar. Evet, flanşlı dirseklerimizin yüzeyleri var. Ee, şu parçamızı yine farenin sağ tuşuyla biraz yönünü çevirdim. Mate ilişkiler, Advanced Mate, gelişmiş ilişkiler ve Profile Center. Şimdi burada yüzeyi seçmeye kalktığımda arkadaşlar yüzeyi almıyor. Sebebi şu. Buradaki parça ve buradaki parça e, iki katının e, bileşeninden oluştuğu için oluşmuyor. Eğer şuradaki e, boru kısmı olmasaydı buradan yüzey seçme şansımız olurdu. Zira bu diğer parça için de geçerli. Bu sebeple buradaki seçimlerimizde e, kenar seçmek durumundayız. Çevre kenarını seçerek, buradaki deliğin çevre kenarını seçerek yine Profile Center'ı e, uygulamış oldum. Yine burada mesafenizi verebilirsiniz. Onay verdim. E, kalan montajın kalan kısmını tamamlamak için ise standart montajda konsentriği uygulayabiliriz. Eş merkezliliği. Bu deliğin iç yapısıyla bu deliğin iç yapısını da e, seçersek eş merkezlilik ilişkisiyle montajımızı tamamlamış oluruz.
Evet, bunu tamamladık. Şimdi bu dersteki diğer montaj ilişkimiz olan path mate'e, yani yol montajına geçelim. Kapatıyorum. Yine new dedim. Assembly dedim. İlk örneğimizde arkadaşlar buradaki path'i ve profili seçmek istiyorum. Şöyle ikisini seçtim. Open dedim. Ve ikinci parçamı da şöyle yaklaştırdım. Önce komutumuzu çalıştıralım. Mate'i çalıştırdım. Advanced Mate dedim. Path, Path Mate arkadaşlar yol montajı. Ne iş yapacak? İşte bir yol üzerinde bir profilin, bir katının hareket ettirilmesiyle ilgili bir ilişki. Buna benzer montajlarınızda, sistemlerinizde böyle bir ilişkiyi kullanabilirsiniz. Daha sonraki örneğimizde göreceksiniz. Bir konveyör üzerinde de bir parçanın hareket ettirilmesinde yine path mate'i yani yol montajı kullanacağız. Peki, path mate'i çalıştırdığımızda iki kutucuk var selection kısmında. Önce component vertex, ne diyelim arkadaşlar, parça merkezi, yani bileşen noktası merkezi. Bileşenimiz buradaki küçük hareket edecek parçamız. Burada vertex dediği için, merkez olduğu için parçanın tabii ki gövdesini falan seçemezsiniz. Burada bir noktaya ihtiyacımız var. Şöyle yaklaştırdığımda ben çizimde bunu oluştururken burada bir nokta oluşturdum. Ee, yaklaşık parçanın ortasında. Ee, bunu tabanda veya üstte de oluşturabilirsiniz. Bu sizin tercihinize ya da projenizin içeriğine bağlı bir şey. Ben buradaki noktayı Component Vertex için seçtim. Daha sonra Path Selection kısmına geldiğimizde yolu seçmemi istiyor. Şimdi yine buradaki boşluğun içerisine ben yol oluşturdum. Eğer çizmiş olduğunuz yol bileşik bir çizgi değilse Selection Manager'ı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani line'lardan oluşturup fillet yapmışsanız Selection Manager'la seçerseniz tamamını seçme şansına sahip olursunuz. Ben e, yine Selection Manager'ı çalıştıracağım ve buradan e, Select Open Loop'la bu çizgilerden birini seçtiğimde tamamı seçilecek ve böylece parçamız yol üzerine ilişkilendirilmiş olacak. Şimdi alt seçeneklere bakmadan bu aşamada bir onay verelim ve hareketimizi bir takip edelim. Profilimiz, parçamız yol üzerinde hareket etmekte. Fakat görmüş olduğunuz gibi yön bakımından ve e, sağa sola yalpalama bakımından bir sınırlandırma yok. Bunu şimdi çözmeye çalışacağız.
Bunun için arkadaşlar şuradaki Mates'in altına gelip Path Mate biri, yani bu ilişkimiz tekrar e, Edit Feature'la düzenliyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki seçeneklere bakıyoruz. Path Constraint, yani yol sınırlandırması, Pitch Yaw Control, e, açısal savrulma e, kontrolü ve yuvarlanma kontrolü var. Biz bu ayarlarla oynayarak e, parçamızın e, yönünü ve yalpalamasını da belirleyebiliriz. Önce e, yol sınırlandırmasına baktığımızda şu an serbest, yani elimle taşıyabiliyorum. Sistemlerinizde yolu distance along path mesafe olarak girebilirsiniz. Şu an sıfır değeri olduğu için başlangıca geldi. Örneğin iki yüz milimetre dersem iki yüz milimetrede yolda buraya kadar geliyormuş. Veya iki yüz elli milimetre dersem buraya kadar geliyormuş. Bir başka seçenek percent along path, yüzde olarak e, yolun e, belirlenmesi. Yüzde sıfır dersem başlangıç olacak. Yüzde yüz dersem yolun sonuna gelmiş olacak. Yüzde elli dersem işte bu eğrinin ortasına gelmiş olacak. Ben yine burayı free olarak seçtim. Şimdi e, şuradaki e, açı savrulma kontrolünü free değil, serbest değil, follow path, yolu takip et biçimde değiştirdiğimde e, burada X, Y, Z yönlerinde yolu takip et seçeneği çıkacak. Şuradaki ikona da baktığımızda Z ve X yönlerinde bunu hareket ettirmek durumundayım. Burada default seçenek olarak X gelmiş. Ben X'i kabul ediyorum. Ve e, bu seçenekten sonra yuvarlanma kontrolü için arkadaşlar up vektörü seçtiğimde, yani yuvarlanma olmasın, e, bakacağı yön, parçanın bakacağı yönü belirlemekle ilgili. Burada yine baktığınız zaman Y yukarı bakmasının bir e, doğruluğu var. O yüzden bunu seçtim. Y'yi otomatik olarak daha doğru seçti. Fakat ben buraya bir referans çizgi, e, kenar göstermem lazım. Böyle parçalarda sıkıntı yok. Çünkü tek düzlem üzerinde hareket ettiği için. Örneğin şu alttaki parçamın bu kenarını referans olarak göstermem mümkün. Burada onay verdiğimde, şimdi parçamın hareket ettirdiğimde arkadaşlar Kendi yolu içerisinde ya da üzerinde, bu yuva içerisinde sağa sola yalpalamadan, dönmeden hareket ettiğini görüyorsunuz. Bunun farklı yöntemleri de var. Farklı referanslar vererek arkadaşlar, farklı referanslar vererek şuradaki son iki seçeneği uygulamanıza gerek kalmayabilir. Örneğin bu parçanın tabanını yatay düzleme paralel yaptığınızda ya da bir düzlemle kenara paralel yaptığınızda bu parçanız yine dönmeyecektir. Peki. Yine path mate yol montajla ilgili bir örnek daha göstermek istiyorum. Yeni butonuna bastım. Assembly. OK dedim. Bunda da arkadaşlar bu e, profil merkezi yol montajı e, klasörüm içinden yol montajı ilişkisi klasörümü açıyorum. Buradan path mate diye bir örneğimiz var. E, bu yol montaj ilişkisindeki klasik bir örneğimiz conveyor e, örneğimiz. Buradaki conveyor frame ve box e, parçalarını montaj ortamına çağırıyorum. E, bu conveyor'ün iki e, şey varmış. E, siz söyleyin kombinasyonu. Ben default olanı seçtim. Arka planda düz beyaz yapıyorum. Şimdi baktığımda benim hareket etmesi gereken box'ım sabit. Bunu hemen sağ tuşla float serbest yapıyorum. E, serbest olan e, konveyörümü de sağ tuşla fix yaparak sabitliyorum. Şu box'ı, kutumuzu aldık, buraya koyduk. Öncelikle kutunun üzerine baktığımızda arkadaşlar iki tane referans noktası eklenmiş. Bunlar alt kısımda. Çünkü montajda e, bunları kullanacağız. Öncelikle e, mate ilişkisini çalıştırdım. Advanced mate diyorum. Şimdi arkadaşlar bu kutu burada hareket ederken şu görmüş olduğunuz yol üç D sketch dediğimiz üç boyutlu bir sketchle çizilmiş. Yani ne sadece yatay düzlemde, ne sadece sağ düzlemde, ne sadece ön düzlemde. Böyle olduğunda yol montaj ilişkisini verirken e, savrulmayı, dönmeyi engelleyemiyoruz. Bunun için başlangıçta şunu yapmamız lazım. Standart montaj ilişkileriyle diyorum ki bu kutunun örneğin şu arka kenarı bizim top plane'le paralel olsun.
Bu ilişkiyi öncelikle vermek durumundayız. Sebebini söyledim. Savrulma ve dönmeye karşı. Daha sonra Advanced Mate'den e, Path Mate'i şimdi kullanabiliriz. Burada iki nokta olduğunu söyledim. Bu parçanın bu üç D Sketch'te, üç boyutlu Sketch'te hareketi için iki noktaya ihtiyacımız var. Önce arkadaki noktayı e, Component Vertex olarak, e, bileşen noktası olarak seçiyorum. Daha sonra yol olarak arkadaşlar Path Selection olarak şuradaki gri çizgiyle olan yolu seçeceğim. Ama dikkat edin, bu çizgiler parça parça. Bu parça parça çizgileri sağlıklı seçebilmek için mutlaka Selection Manager'ı kullanmanız lazım. Seçiyorum. Bu Selection Manager'ı seçeneklerden de Select Open Loop'u kullanmam lazım. Böyle yaparsanız çizginin bir kısmını seçtiğinde tamamını seçmiş olacaksınız. Bu parçanın yine savrulmaması için bakın buradaki e, Path Mate'i onaylıyorum. Tekrar Path Mate alıyorum. Şu arka kısımdan çizgiyle ilişkilendirdik ama ön noktadan da ilişkilendirirsem e, ne olacak arkadaşlar? Bu parça böyle e, tepe taklak kalkmayacak. Yine Component Vertex'e bunda öndeki çizgiyi düzeltiyorum. Noktayı seçiyorum. Yine yol seçiminde Selection Manager'ı seçtim. Yine aynı seçenek, yolumu seçiyorum. Evet. Bu şekilde yaptığımda, onayladığımda bu kutu, bu konveyör bantı üzerinde savrulmadan son derece yönünü de e, konumunda koruyarak hareket edecektir arkadaşlar. Evet. E, aslında e, Path Mate ile ilgili yine o dosya içerisinde birkaç örneğimiz var. Video sürelerini uzatmamak için onları ileriki videolarda yine kullanabiliriz veya siz o örnekleri yapabilirsiniz benim bu anlattığım doğrultuda. Şimdilik bu videoyu burada tamamlıyorum. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.